Tüm yurtta olduğu gibi Sakarya'da da Yükseköğretim Kurumları sınavının ikinci oturumu başladı. Alan yeterlilik testi sınavına girmek isteyenler sınav saati öncesinde okullara geldi. Görevli öğretmenler ve polis ekipleri tarafından sınava girecek olanların belgeleri kontrol edilerek sınav yerine alındı. Sınava gireceklerle birlikte gelen aileleri ise okul çevrelerinde bekleyişlere başladı. Bu çerçevede Adapazarı ilçesinde bulunan Borsa İstanbul Sakarya Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde meydana gelen olayda Y K S'nin ikinci oturumu olan alan yeterlilik testi sınavına yaklaşık bir saat öncesinden gelen ve kapılar kapandıktan sonra salona yanlış belgeyle girdiğini fark eden genç sınava alınmadı. Okuldan çıkarıldığı esnada baygınlık geçiren gence müdahale edilmesinin komisyon tarafından engellendiği anlar ise cep telefonu kamerasınca saniye saniye kaydedildi.
Ay yazık ya.
Kızım otur, kalkma. Kalkma, otur.
Ay yazık ya, kız hasta. Hii. Allah kahretmesin ya. Tüh. Ya niye unutuyorsunuz? Ya ambulans falan çağırmadılar mı ya?
Ya ambulans. Ambulansı siz de arayın.
Ya bir herhangi bir araba atsa olmuyor mu?
Geldi mi? Ambulans aradınız mı? Geldi mi?
İşin kötü tarafı içerideki öğrencilerin psikolojisini bozarlar, kötü olur. O, o daha kötü.
Evet.
Öğrencilerin psikolojisi bozulmaması lazım. Bak.